Selam arkadaşlar. Burada Alcatel tabletimiz var. Benim yeni telefon şey yapma, yani telefon koleksiyonu yapma şeyine başvurdum işte. İlk telefonumla başlayacağım. Bu General neymiş? General GM5 Plus. Ama reklam yapmayın. Ağzınıza vururum biliyorsunuz. Reklam yapmayın sakın. Bu da benim ikinci telefonum Casper Via E30. Bunun kapağını bulamadım ve parmak izi çıkık. Gördüğünüz gibi. Al. Bataryası da burada. Kılıfla şey yapıyorum. Kılıfı bulduk, bir tane uydurdum. Burada da en son ama en eskilerin, eskilerin tableti Alcatel T1 7 tableti var. Elimizde 5 sene önce. 5 sene önce varmış. Anneannem koltuğun altından çıkardı. Koltuğun altından çıkardı. Çalışıyor. Ama şarjı yok. Ekran gitmiş. Bu Türk Telekom'un çocukları olan kişilere internet yaptırdığında verdiği tablet. Çok şaşırmayın yani. Adamlar veriyormuş. Bu 16 GB hali diye 8 GB hali de var. Herhalde bu 8 16 da olabilir, bilmiyorum. Video bu kadardı. Elimde bir tane de şöyle var. Abim. Abim al şuradan. Şuradan elimde de bir tane Huawei kulaklık var. Bir de şöyle bir akıllı saat var. Şöyle. Bu çalışıyor. Bakın çalışıyor. Açılacak mı bilmiyorum. Açılmadı. Şarj aleti var. Şarj aletiyle deneyelim. Gelin. Bakın. Kameramış. Gel bakayım buraya. Çekiyor. Taktım. Şarj aleti burada gördüğünüz gibi. Mıknatıs yere yeterli bu arada. Taktım. İzleyin. Birazdan gelir ekran. Gelmedi. Bu burada ola dursun, biz de diğer şeyi inceleyelim sizlerle. Bir de şöyle bir saat var ama elektronik olmadığı için olmuyor, daha çalışmıyor. Ya bilgisayar niye gösteriyor? İçi yok bu arada, çalışıyor. Çalışıyor. Bu çalışıyordu aslında. Artık neden çalışmıyor bilmiyorum. Başka var mı? Başka da yok. Bir de şöyle bir ışık var. Bu da çalışmıyor, pili yok. Dediğim gibi ve kapanış.